Bakın bunlar da bizim yöresel kıyafetlerimiz. Merak ettiğiniz bir yöre varsa gösterebilirim. Mesela bu Ankara'nınmış. Ankara Üç Etek Yamanlık. Bir sonrakine bakalım. Yine Ankara'nın Bindallısıymış bu. Bir sonrakine bakalım. Bu Ankara Beypazarı. Ankara Polatlı. Ya farklı şehirlerde var ama şu an harf sıralaması olarak gittiği için ilk başlangıçtakiler Ankara'nın. Mesela Antalya, Adıyaman, Antalya, Amasya, Antalya, Balıkesir, Balıkesir gibi. Böyle Kız Meslek Lisesi'nin hazırladığı bir bizim geleneksel kıyafet Çorum. Hani şöyle seçelim bakalım neresi. Kayseri.